Evet, bunlar da hazır. Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemde pijamaskelilerle mangal partisi yapacağım. Geliyorlar sanırım.
Merhaba Ayşe.
Hoş geldiniz. Hadi söyleyin bakalım ne yemek istersiniz? Sizin için et, balık, sosis ya da baget yapabilirim. <gasps> Ben et isterim. Baykuşlar et sever.
Kediler de balık sever.
Ha, Ayşe, o zaman ben de sosis yerim.
Tamam, hemen yapalım. Sosis, balık ve et. Sosis pişerken kedi çocuğun balığını yapalım. Balık hazır. Bakalım sosisler olmuş mu? Hmm. Afiyet olsun kertenkele. Hemen balığı da koyalım. Sıra ette. Et de hazır. Hmm. Balık pişmiş. Et de geliyor. Afiyet olsun pijamaskeliler.
Hmm, bu balık harika kokuyor.
Nefis. Hmm, harika. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.